Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. O zaman hemen açıyorum. Açılıyor şu an. Ve açıldı. İşte bunu yapayım. Pardon, yanlış yaptım. Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Başlıyoruz. Ben daha yeni yükledim bunu. Onun için biraz kötü olabilirim. Ama önceden de yüklemiştim. Yine de bayağıdır oynamıyorum. Biraz sesi kısacağım. Hatta bayağı kıstım. Şu an sesi az açtım. Ama ben şu anda kaykay almak istemiyorum. Onu sonra ihtiyaç olduğu zaman kullanacağım. Biraz donuyor telefon. Ay, çok hızlı başladı. Normalde bu kadar hızlı başlamazdı. Ama donuyor. Çok kasıyor. Ve öldüm. Dediğim gibi fazla iyi oynayamıyorum. 1044 adım atmış. Hadi yeniden. Şu anlık iyi gidiyor. Yumurta aldım bir tane. Yumurtalar hep şu trenlerin ya başında ya da sonunda oluyor. Daha zor olsun diye. Direkt çarptırmaya çalışıyorlar.
Her oyunun bir zorluğu var yani. Bu telefon oyunlarının. Ama çok basit olanlar da var. Yani ikinci deneyişe göre aslında güzel oynadım diyebilirim. Ama fazla da güzel değil. Benim bundan önceden 1000 yapmışlığım var. Hatta tam da nerede oldu ya? Hatta 2500 yapmışlığım da var. Aslında 2500 değil, tamı tamını hatırlıyorum. 2562 yapmıştım. O da köyde olmuştu, bizim köyde. Devam ediyorum şu an. Üçüncü oynayışım. 5 kez oynamayı düşünüyorum. Hem videonun fazla uzun sürmesini istemiyorum. Aa, yanlışlıkla bir şeye bakarken yenildim. Perdeye bakıyordum, bakarken yenildim. Neyse hadi devam edelim. Sesini kıstım. Şimdi açtım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu kadar çekmek istedim. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz.